Şivacığım, şimdi bizde dolma sarmak maharet ister. Ve çok lezzetli olur, çok da beğenir herkes. Bakalım sen yapabilecek misin? Hazır mısın? Hiç sardın mı, hiç gördün mü?
Yaptı bir kere Volki'yi de.
Ha, doğru. Şimdi bir dener misin kendi başına? Bak bir kere böyle sapını çıkartıyorsun. Bu şey güzel olan tarafını aşağıya doğru şöyle bir ser. Şöyle bir koy. Kezban gel kız.
Buyur Zahide Hanım. Gelin.
Gel gel. Gel bir boyun posun görünsün. Pek güzelsin bugün.
Sağ ol Zahide Hanım, Allah razı olsun.
Ha.
O sizin güzelliğiniz.
Hadi gerisi sende.
Aa, kırıldı.
Kopsun o, boş versin.
Ben bir şey olmaz.
Tamam. Bu sushi gibi.
Gibi. <laughs> Aynen öyle. Sushi'nin ne yapacağım, nasıl anlatayım?
İnce sushi. İnce sushi.
Kezban sen de yanda yap aynısını.
Tamam.
Senin yaptığını yapsın bence.
Ben hızlı yaptı Kezban anne, bekliyor seni.
Tamam, ben sana göstereceğim canım benim. Sen de aynı böyle yap, tamam.
Bak yap şimdi Kezban gibi.
Bak. Bak öyle kenarını böyle önce kıvırıyoruz ha.
Aynı anda sen bekle şimdi o da yapsın.
Ha. Katla bir tarafını. Çok katladın içine bak.
Çok gitme.
Çok gitme. Böyle bu kadar yeter. Ha. Ha. Bir de şimdi de bu tarafını bak. Benim yaptığım gibi. Ha. Bak şimdi de böyle var ya, bu yukarısı var ya, yukarısı. Böyle kıvır içine. Böyle bak bak.
Bir dakika yapacak.
Benim parmaklarıma bak bir.
Şimdi yapacak.
Ha. Böyle kıvır. Ha. Bak güzel oldu ha.
Kaynana sevecek beni.
Sıkı kıvır sıkı. Beğenecek, beğenecek.
Görüyor, görüyor.
Seni izliyor zaten, biz onun için uğraşıyoruz canım benim.
İlk deneme için bir göster bakalım şöyle kameralara.
Sen bu darmayı çok güzel sar böyle, senin için ben de konuşacağım senin kaynananla.
Bak böyle sarıp sarıp şöyle güzel güzel ortasından.
Ha, güzel sıkı sıkı yap.
Ha.
Bu böyle yiyecek.
Yok, bunu bir de tencereye koyup pişireceğiz. Üstüne su şey yapacağız. Yağlı su.
Bu sushi değil hayatım öyle.
Ha şiva, ha şiva kız, bu güzel oldu, gördün mü, sıkı sardın.
Yaptı.
Ha ha.
Ha. Şimdi bir göster böyle benim gibi. Bak. Aslında olması gereken bu. Bir de seninkine bakalım. Ama bu ilk deneyimi olduğu için normal. Şimdi ikinci de üçüncü de bak şurası benziyor en azından.
Ama çok benziyor.
Ne yapayım?
Benziyor.
Benziyor. Şimdi bir kere daha dene istersen. Üçüncü de bak böyle daha ince, daha güzel yapabilirsin bence.
Şiva haydi kızım, haydi kızım çabuk bakalım döndür.
Heh, bak böyle bastırınca bu böyle.
Kenarında kıvır, öbür tarafında kıvır.
Öbür tarafında yap.
Ama olmuyor.
Döndür çabuk, sıkıca döndür gayrı.
Oluyor oluyor, çok güzel oldu.
Döndür, döndür çabuk biraz Şiva.
Aa,
Heh. Şimdi şuradan hafifçe şöyle alıyorsun.
Şiva, Şiva çabuk çabuk bir. Döndür, döndür biraz çabuk.
you make me nervous.
Kız dur ben.
Sıkıca döndür, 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 döndür çabuk döndür, döndür. Döndür, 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 döndür.
Aa, anlamıyor.
Neyi anlamıyorsun kız ha?
Bak bak bu sefer güzel olacak.
Döndür çabuk, döndür, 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 döndür çabuk.
Sıkı yap. Sıkı sıkı yap. Aferin. Bak bu sefer oldu.
Ha? Bak hızlı konuşunca yaptın gördün mü be?
Ha. Şimdi al elini onu. İşte budur. Bir alkış Şiva'ya.
Ha?
Ama yırtık.
Hayır hayır yırtık değil. Bak bu Şiva'nın yaptığı. Bu da benim yaptığım. Vallahi gayet güzel oldu bence. Ha? Ellerine sağlık hayatım.
Yok yok, çok güzel yaptı ya.
Aferin. Değil mi Volkan?
Ya. Bir daha saracaksın.
Çok çok güzel yaptı. Ben hiç beklemiyordum yapacağını.
Onu odun gibi sardın. Biraz daha ince saracaksın. Çabuk çabuk saracaksın.
Aa, bu da direkt kaynana.
Hızlı hızlı saracaksın.
Kaynana bu seviyor.
Daha sevdim nerede gördün? Yapmadın ki daha kaynananı sen.
Vallahi ilk defa yaptı.
Kezban anne sen makine gibi.
Bence güzel yaptı şimdi. Kızın da hakkını yemeye ilk defa yapıyor. Bu yaşta yapıyor.
Elini saçına falan sürme önüne bak bak Şiva bak.
Ne yapacak?
Saçına falan sürme de elini.
Saç temiz.
Çabuk çabuk biraz hızlı hızlı yap çabuk. Çabuk çabuk biraz. Kıvır kıvır hemen hemen sar çabuk. Hızlı hızlı yap biraz. Kıvır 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 kıvır.
Sen artık anlamıyor.
Ha bak bu daha güzel oldu gördün mü bir? Bu daha güzel oldu ha.
Ha? Şuradan çıkan şey midir ya? Şu nedir?
Zaten yaprakları üst üstüne koyduk ya.
Onu Zahide Hanım, onu ben bir yemek istiyorum.
Ha? Ha?
Ha canım.
Ver bakayım.
Şimdi kurban olurum der kesin bak.
Çok güzel.
He, gördün mü güzel olunca nasıl yedi Volkan?
Ha?
Bak ne güzel olmuş.
Hmm.
Sevdi?
Vallahi on numara yapmış ya.
Volkan suyu su.
Bence de bak. İşte böyle sevince sen de daha mutlu olacaksın böyle.